Evet değerli izleyiciler, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun bütçe konuşmasını izledik. Şimdi şunu söyleyeyim. <coughs> Çok uzun zamandır ben Kılıçdaroğlu'nun meclis kürsüsünden bu kadar etkili, bu kadar heyecanlı ve bu kadar vurucu konuşma yaptığını duymamıştım. Tamam, salı günleri eleştiri dozu yükseliyor falan. Fakat bugünkü gördüğüm kadarıyla tamamen vicdanlara seslenen, direkt AKP milletvekillerine bakın, hiç iktidar yani iktidar hedef değil, dolaylı hedef yaptı. Direkt AKP milletvekillerine herhalde en az 10 kere şunu tekrarladı. Evinize gidin, çoluğunuza, çocuğunuza, eşinize sorun. Ben buna parmak kaldırdım, ne diyorsunuz? Gidin, söyleyin, uyuşturucuyla ilgili böyle böyle yaptım. Şimdi bakın <coughs> 2017'den bu yana 26 defa uyuşturucuyla ilgili araştırma önergesi veriyorlar. Hepsi reddediliyor. Neden? Bu kadar basit bir şey. Ne var yani? Yani niye kaçılır? Şimdi şöyle sırayla bir gitmek istiyorum. Bir kere <coughs> özür dilerim. En başta benim yıllardır söylediğim bir şeyi ilk defa Kemal Kılıçdaroğlu da söyledi ve dedi ki Tayyip Erdoğan buraya niye gelmiyor kardeşim? Bakın Tayyip Erdoğan Başbakanlığı döneminden beri 2000 yanılmıyorsam 2008-2009'dan bu yana hiçbir bütçe toplantısına katılıp partisinin görüşlerini açıklamadı ya da yapılan eleştirilere cevap vermedi. Hep adamları geldi. O hep şunu dedi. Ben kim bunlar ya? Ben bunlara mı cevap vereceğim? Ve ben defalarca yıllar içinde hep söyledim. Ya arkadaşlar yani bütçenin sahibi kimse gelip en azından savunması lazım. Yapılan eleştirilere cevap vermesi lazım. Eğer bunu sağlayamıyorsanız girmeyin o meclise diye. Fakat olmadı. Hiç olmadı bugüne kadar. Ama ilk defa bugün Kemal Kılıçdaroğlu dedi ki arkadaş buraya gelmek zorunda. Gelip konuşacak. Ama Tayyip Erdoğan ne yapıyor? Sadece 1 Ekim'de tek başına konuşacağı, başka konuşmacının da olmadığı ya da kendisine yönelik bir konuşmanın olmayacağı bir toplantıya katılıyor dedi ki bu yeni. Şimdi daha sonra direkt o andan itibaren döndü ve direkt AKP milletvekillerini hani damardan denir ya, damardan girdi, vicdanlarına seslendi. Ahlaklarına ve namuslarına seslendi. Mesela dedi ki 709 soru önergesi verdik, 701'ine cevap vermediler. Şimdi parlamentonun yok sayıldığı bir sistem bu. Bakanlara soru soruyorsun, sen kimsin ya diyor. Sana mı cevap vereceğim diyor. Ya da eften püften soru önergenizdeki konular ilgili değildir deyip atıyorlar. Şimdi Devamlı laf attılar. Hiç ben bütçe konuşmasında yani yıllar önce hatırlarım bir Özal'a böyle bir iki atılmıştı böyle bu kadar çok. O da işte otur oturduğun yere filan falan diyordu. O da başbakan olarak çıkıyordu ama. İlk defa bir muhalefet partisi liderine bu kadar çok laf atıldı ve inanılır gibi değil. Yani uyuşturucu diyor, sen aday bile olamıyorsun diye bağırıyor biri. Duyabildiklerimiz tabii, daha tutanaklara bakarsak kim bilir neler var. Sen aday bile olamıyorsun diyor. İşte diyor ki Chelsea'ye gidin diyor. Orada diyor bunların diyor bu çetelerin bilmem nelerin aldığı mülklere bakın diyor. Oradan bak. Biz gidemiyoruz, sen gidip hamburger yiyorsun diyor mesela. Ya ne alaka? Onu söylüyor değil mi? Falan. Şimdi diyor ki bırak meclisi, bırak meclisi tamamen devreden çıkardılar. Hiçbir soruya cevap vermiyorlar. Hiçbir harcama hakkında bilgi vermiyorlar. Bakın iki kurum ne harcarsa harcasın, nereye harcarsa harcasın ve hangi koşullarda harcarsa harcasın bilgi vermek zorunda değil artık. Sayıştay gittiği zaman da yasa gereği ona bile bilgi vermiyorlar. Onun dışında 220 kuruluş dedi yanılmıyorsam harcamaları gizliyor. Bunları Sayıştay'a da vermiyorlar. Kime ne kadar yardım yapıldığı, kime ne harcamalar yapıldığı, kime ne verildiği asla söylenmiyor. Şimdi en çok şunu söyledi Kemal Kılıçdaroğlu, ilginçtir. Dedi ki bana çok kızıyorsunuz. Doğru diyor. Çünkü gerçekleri söylüyorum ve siz gerçekleri duymak istemiyorsunuz. Bu çok ağır bir laf biliyor musun? Maaşınızı hak etmiyorsunuz dedi. Parlamentoyu itibarsız hale getirdiniz diyor. Önce uygulama yapılıyor, sonra kanun çıkıyor diyor. Ve işte neydi? KKM, kur korumalı mevduat. Ayın dedi 20'sinde, aralığın 20'sinde Erdoğan açıkladı. Ertesi 24'ünde Merkez Bankası konuştu. Ondan sonra kur korumalı mevduata geçildi. Ocak 20'de kanunu çıktı. Bu böyle bir şey yok. Böyle bir adet yok. Efendim bazı işleri çabuk. O zaman hemen o gün kanuna getirin. Hayır. Çıktı. Ondan sonra ya biz ne yapacağız? Buradan paralar ödüyoruz. Neye göre ödeyeceğiz bunları? Acele kanun çıkaralım dendi. Harcamaları yönetmeliğe göre yapıyoruz diyorlar. Diyor ki herkesin şeyi bellidir. Döndü arkasında başkan var. Meclis başkanı Mustafa Şentop oturuyor. Dedi ki Ankara dışına çıkarsa günlük harcırahı 100 lira. Milletvekilleri sizlerin dedi 92 lira. İşte üst düzey bürokratlar işte 70 lira. İşte birinci derece devlet memurları 62 lira. Ama sarayda olanların harcırahlarını bilmiyoruz dedi. Ne alıyorlar, ne kadar para veriliyor, neyle gidiyorlar, uçak mı kiralanıyor, araba mı veriliyor, şoför mü veriliyor, hiçbir şey bilinmiyor. Ha, sorduğumuz zaman da yönetmelik var diyorlar. İşte BAM teli orada, yönetmelik yok ortada. Bu harcamaları yönetmeliğe göre yapıyoruz diyorlar dedi. Ama ortada yönetmelik yok dedi. Şimdi bu devletin tamamen zafiyete uğratıldığını gösteriyor. Ha şimdi yarın tamam çıkar belki bütün Kemal Kılıçdaroğlu'nun söylediklerini çürütebilirler mi? Bilemiyorum. Çürütebilir tabii. Yani çünkü sonuçta onun iddialarının cevaplarını ben bilmiyorum.
Yani 32 kuruluşun muaf tutulduğunu ben bilmiyorum. Şimdi yarın gelir Maliye Bakanı mı, başka biri mi der ki hayır kardeşim öyle bir şey yok. İşte burada hepsi bak sen bakmamışsın der. Ama Kılıçdaroğlu ısrarla hep şunu söyledi. Arkadaşlar dedi, sizler neye el parmak kaldırdığınızı bilmiyorsunuz. Türkiye'de neler olup bittiğini bilmiyorsunuz. Uyuşturucuyla ilgili devletin resmi raporlarından bile haberiniz yok. Çok ağırdı yani parlamentoya dönük sözleri. İkili bir Türkiye yaratıldı dedi. Bir sarayın dedi adamları, sarayda yaşayanlar, bir de saray dışında yaşayanlar. İşte o saray dışında yaşayanlar gelip o ikinci Türkiye alacak dedi. Şöyle notlarıma bakıyorum. Çok şey söyledi çünkü. Bu ikinci Türkiye'de işte hayatta kalma yarışı sürdürenler, borçlarını ödeyemeyenler, onun yüzünden intihar edenler, açlık çekenler, çocukları iyi gıda alamadığı için normal büyüyemeyen, bu nedenle zekaları da gerek alan çocukların Türkiye'si dedi. Futbolla anlatayım dedi. Biz dedi ikinci Türkiye'yi dedi, yapay zeka, teknoloji, gelişme, ilerleme hepsi olacak. Ve burada en iyi insanlar var. Hani dedi Messi, Ronaldo gibi bir takım kurduk, karşımızda da amatörler var deyince o gürültü patırtı, ya niye ağlıyorsunuz diye seslendi. Ya bırakın dedi. Bu sırada CHP'liler müdahale edince arkadaşlar susun dedi, bırakın ağlasınlar dedi. Bunu birkaç kere tekrarladı. Sonra geldi en vurucu nokta, uyuşturucu baronları. Dedi ki 7 kere uzatma yaptınız. Nedir bu? Ve siz iradenizi ipotek ettiniz, Türkiye'yi bir kara para cennetine çevirdiniz dedi. Bunu AKP grubuna söylüyor. Bakın iktidara söylemiyor. İktidarın yaptıklarından direkt AKP grubuna söylüyor. Ve diyor ki bakın kardeşim, parayı nereden kazanmışsan kazanmış ol. Nasıl getirirsen getir, hiç hesap sormayacağım. Vergi incelemesi, kaynak incelemesi, efendim başka hiçbir şey yapılmayacak. Yeter ki parayı getir dedi. Bu sayede pek çok uyuşturucu baronu yurt dışındaki bütün paralarını bu yolla getirdiler. Oradan biri bağırdı. Masak dedi, masak bakıyor dedi. Ne masak bakıyor dedi. Masağı da devreden çıkardılar. Yok öyle bir şey. Bakın hesapları göreceksiniz. Hiç kimse hakkında bir soruşturma, işlem yok. Ha, ben burada bir düzeltme yapayım. Benim bildiklerim var. Kendilerinden olmayan ve işte bu furyada para getireyim diyenlerin hepsinin de parasına çöküldü. Bakın çöküldü. Ha, ne oldu? Bloke, adamlar getirdikleriyle kaldılar. Onlar bir yerlerde duruyor o paralar. Daha sonra dedi ki uyuşturucu cenneti oldu Türkiye ve çok vurucu bir şey sorular sordu. Bir dedi, Soylu, Cumhuriyet tarihinin en büyük operasyonu dediniz ama operasyondan sonra nasıl oldu da yakalanan herkes serbest kaldı. Bu nasıl Cumhuriyet tarihinin en büyük operasyonu dedi. Soylu'nun oğlunun adı niye burada geçiyor dedi. Arabasının durdurulması, aranması bununla mı ilgiliydi dedi. Yine Soylu'nun Sırp mafya liderini geri gönderdikten sonra adamın buraya geldiğini, daha sonra başka bir Sırp mafyası elemanı tarafından burada öldürüldüğünü, Antalya'da bir başka Sırp şeyinin Sırbistan'a iadesinden sonra tekrar Türkiye'ye geldiğini ve hayli zamandır burada yaşadığını, nasıl olduğunu sordu. Siz soruyor musunuz dedi. Kolombiya'da yakalanan 5 ton kokainin sahibi kim dedi. Oradan bağırdılar. Biliyorsan açıkla, biliyorsan. Ya baktı böyle yani. Hani bırak bu biliyorsan açıklamayı şeyini. Ve Mustafa Çalışkan'la derdiniz nedir dedi. Bu yanılmıyorsam İstanbul Emniyet Müdürü değil mi Mustafa Çalışkan? Yani bu Sarallarla ilgili bir operasyon sürüyormuş şu anda. Süleyman Soylu'ya rağmen diyorlar bunu da. Ve bu emniyet müdürü Süleyman Soylu'nun ya kardeşim bu Sarallara operasyon yapmışız benim niye haberim yok sorusuna emniyet müdürünün efendim size söylediğimiz zaman sızıntı oluyor. Tabii siz yapıyorsunuz demiyor da yani sanki ekibi dediği ve bu yüzden de hayli kıyamet koptuğunu zaten biliyoruz. <clears throat> Başka bakıyorum. Yine uyuşturucu konusunda çok ilginç. AKP'nin oy depoları olan Bağcılar ve Sultanbeyli'den söz etti. Dedi ki gidin dedi anneleri dinleyin. Ben anneleri dinlediğim için bu kadar rahat konuşuyorum dedi. Ve elimde bizzat devletin emniyetinin hazırladığı raporlar var. Onlara dayanıyorum dedi. Yani kafadan atmıyorum. Ya da biz kendimiz hani kendi başımıza araştırma yaptık demiyor. Bizzat devletin yaptığı raporlar. Bakıyor musunuz onlara dedi. <clears throat> Şeyi söyledim ve ahlakı yok ettiniz diye seslendi. İşte o arada kıyamet koptu. İşte Gazi Meclis burası. O da dedi ki Gazi Meclis bu değil dedi. Hemen işte 15 Temmuz efendim burayı bombalandı nasıl söylersiniz filan. Yani benim gördüğüm müthiş de bir çaresizlik sanki hakim. Çünkü hakikaten ilk defa bir parti genel başkanı hükümeti icra şeyi değil, iktidarı ya da cumhurbaşkanını değil, milletvekillerine hedef aldı. Buranın itibarını bitirdiniz dedi. Parlamento adeta yok hükmünde dedi. Ben bunu size defalarca anlattım. Bunun için de biraz hani ilgi duydum konuşmaya. Çünkü ilk defa milletvekillerinin yüzüne yüzüne söyleniyor. Arkadaş siz maaşınızı hak etmiyorsunuz dedi ya. Kim bilir ben burada herhalde 15 kere söylemişimdir. Ya bu maaşı boşa alıyorlar diye. Çünkü hiçbir işe yaramıyor parlamento. Gerçekleri öğrenmek istemiyorsunuz. Çünkü gerçekler sizi rahatsız ediyor. Vicdanlarınızı rahatlatmak için şimdi bana laf atıyorsunuz dedi. Meclis Başkanı bu gürültüler üzerine ilk defa müdahale etti. Dedi ki bakın arkadaşlar böyle bir usul yok. Direkt AKP grubuna söyledi. Yani o bile dayanamadı. AKP'li başkan olmasına rağmen dedi ki böyle giderse ben oturuma ara vereceğim dedi. Biraz sakinleşti.
Aldığınız aylık helal mi? Ha, o soruyu sordu. Efendim, Cumhuriyet tarihinde bir ilk dedi. Alt gelir gruplarından yani 80 milyondan üst gelir gruplarına olağanüstü kaynak transferi var dedi. İşte orada söyledi. Gidin dedi Chelsea'ye. Bakın bakalım oradaki malikanelerin falan sahipleri kimler? Hangi görevlerdeler? Çok dedikodu var. Buradan söyleyemem tabii. Ama nedir? Ve sonunda dedi ki biz bunların hepsini geri getireceğiz. Bir kuruş bile yurt dışında para bırakmayacağız. Çalınan her şeyi geri getireceğiz dedi. Ondan sonra da işte temiz, aydınlık, mutlu Türkiye'yi birlikte inşa edeceğiz dedi. Şimdi bilemiyorum tabii bunun yansıması ne olacak. Bu arada biz flash haber olarak bu konuşmanın tamamını yayınladık. Çünkü önemli bir konuşma. Yani belki başka şeylerde tamamını yayınlamamış ya da yayınlamıyor olabiliriz ama bu bütçeyle ilgili çok önemli bir konuşmaydı. Onun için de kesmemeye çalıştık. Fakat bu arada mesela Habertürk, NTV, TV100 bunlar girdiler ve bir yerinde kestiler. Yani işte sana bu kadar yeter diye. Muhtemelen uyarı gitmiştir. Çünkü Kılıçdaroğlu dediğim gibi hakikaten direkt AKP milletvekillerinin vicdanına seslendiği için saray yönetimi bundan daha da rahatsız olmuştur. Çünkü tam şeyi söylüyor. Yani arkadaş niye sormuyorsun diyor. Bu kanunu çıkardı. Mesela bir TMSF anlattı. Atladım onu. Mesela dedi ki siz dedi yolsuzluğun, hırsızlığın legalleşmesini sağlayan kanuna el kaldı. Oo kıyamet koptu açık. Ya dur diyor, açıklayacağız. Ve sonra anlattı. Olağanüstü hal döneminde çıkartılan TMSF ile ilgili kanun. Onu olay gecesi, 15 Temmuz gecesi çeşitli cinayet ya da ağır yaralamalara karışan, işte Boğaz'da dedi kafaları kestiler dedi, boğaz kestiler, insanları öldürdüler filan. Tabii oralarda gürültü patırtı koptu ama öyle bir kanun biliyorsunuz çıktı. Yani bütün bunlardan, o gece olanlardan hiç kimse sorumlu tutulmayacak. Yani adamı öldürdüysen öldürdün kardeşim. Attıysan attın. Tanklara bilmem ne yaptıysan yaptın. Araba yaktıysan yaktın. Tamam, hiçbir şey sormayacak. Fakat bunu TMSF tarafından el konulan şirketlerin kayyum olarak atanan yöneticilerine de uyguladılar. Dedi ki siz onun farkında değilsiniz dedi. 37. madde onunla bunu bağladı ve bu şirketlerin kayyumları yaptıkları işlerden, alıp vermelerinden, tasarruflarından dolayı hiçbir şekilde idari, cezai, hukuki soruşturmaya uğrayamaz. Bu ne demek? Bankaya el koymuşsun, bankayı birine verdin dedi. Amcasının oğluna verdi dedi. Hesabını soramıyorsun dedi. Siz buna imza attınız işte dedi. Şimdi işte bunlar aslında bakmayın. Yani AKP'nin orada kalabalık bir grubu var. Tamam 3-5 kişi, o işte biri galiba eli taştı. Alpay mutlaka bağırıp çağırmıştır onu, zaten işi o. Ama pek çok milletvekili her şeye rağmen, tepki göstermesine rağmen vicdanen düşünmüş olabilir.
Bilmiyoruz. Yarın öbür gün çıkacak şimdi bu konuşmanın en sıcağı sıcağına ve zannediyorum televizyonlardaki ilk değerlendirmesi. Çünkü çoğu çıktı, şu anda belki yapıyorlardır ama benden bunları söylemek.
Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.